Savaş ekonomisi, Körfez krizi diplomasisi ve krizin askeri boyutu. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Necati Utkan, Profesör Doktor Mithat Melen ve araştırmacı Erol Mütercimler 1991'den bugüne Körfez'i aklın yolunda tartışıyor. Zülfü Livaneli ile Aklın Yolu bu akşam 21.05'te NTV'de. NTV'de belgeseller geçidi. Teknolojideki en son gelişmeler, hayatı kolaylaştıracak en yeni buluşlar, dünyaya bakışınızı değiştirecek en ilginç bilimsel gerçekler 2000'in ötesinde NTV'de. Belgeselin bu bölümünde uyuşturucu bağımlılığına karşı geliştirilen yeni bir tedavi yöntemi, askeri ve endüstriyel hurdaların işlenmesi ve video konferans sistemiyle yapılan sanal geziler anlatılıyor. 2000'in ötesi bu akşam 22.05'te NTV'de. NTV'de belgeseller geçidi. Geçmişten günümüze Türk kültürünün izini süren Turkuaz belgeseli NTV'de. Belgeselin bu bölümünde din ve günlük yaşamın iç içe olduğu Pakistan anlatılıyor. Tarihi, türbeleri ve yaşam biçimleriyle Pakistan bu akşam 22.30'da NTV'de.
İspanya Kral Kupası'nda çeyrek final rövanşı. Merida, Barcelona. Barcelona geçen sezon kazandığı kupayı bu sezonda kimseye bırakmamaya kararlı. Katalanlar Merida deplasmanında ilk maçtaki avantajı korumaya çalışacak. İlk maçın golcüleri Luis Enrique ve Figo bu maçta da Barcelona'nın en önemli kozları. Merida kendi sahasında çok iyi oynuyor ve hedefleri yarı final. Kral Kupası heyecanı NTV'de. Futbol severler bu akşam saat 23'te canlı yayında NTV'de buluşalım. NTV, sporun tek adresi.
NTV'de belgeseller geçidi. Geçmişten günümüze Türk kültürünün izini süren Turkuaz belgeseli NTV'de. Belgeselin bu bölümünde din ve günlük yaşamın iç içe olduğu Pakistan anlatılıyor. Tarihi, türbeleri ve yaşam biçimleriyle Pakistan bu akşam 22.30'da NTV'de. Anadolu'nun sanayi başkenti olmaya aday kenti Konya. Kent, son yıllarda gerçekleştirdiği iktisadi atılımlarla Anadolu Kaplanı unvanını aldı. Dünya Gözüyle Anadolu ekibi, Konyalı sanayicilerin, yatırımcıların sorunlarını, beklentilerini ekrana getiriyor. Konya'nın ekonomik profili Dünya Gözüyle Anadolu'da. Osman Saffet Arolat'la Dünya Gözüyle Anadolu, Perşembe akşamı 23.30'da NTV'de.